Evet, İnegöl Dostum tesislerinde Sebahattin Hocam Soner arkadaşımızı uçuracak. Soner arkadaşımızın bu ilk deneyimi. Hazırlıklar yapılıyor. Hemen bir hislerini alalım Soner kardeşimizin.
Vallahi aslında yükseklik korkusu olan biriydim. Şu an o, o gidecek mi gitmeyecek mi bilmiyorum.
Kesinlikle gidecek. Hayatının en zevkli deneyimlerinden birini yaşamış olacaksın.
Evet.
Belki de bir numara olacak yani.
İnşallah. Psikoloğum hiç böyle korkunun giderildiğini görmedim ama bakalım artık gidecek mi gitmeyecek mi görmüş olacağız.
Gider gider hiç korkma.
Gidiyor.
Bu geniş değil değil mi? İyi mi?
İyi. Şimdi ayaklarını şu alttan ortaya.
Evet, göklerden Soner kardeşim uçarak indi. Hemen hislerini alacağız.
Vallahi çok keyifli. Hayatım boyunca yaptığım en güzel şeylerden ya. Kesin.
Korku yoktu değil mi?
Yok korku yok.
Geçti.
Harikaydı.
Yani aşılabiliyormuş değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Arkadaşlarına falan tavsiye edersin.
Kesinlikle.
Bak gibisi yok.
İnegöl'e gelin. Doğa Sporları Turizm Merkezi'ne. Mükemmeldi ya. Gerçekten mükemmeldi. Uludağ'ı izlemek, o gölü izlemek, etrafı izlemek çok keyifli.
Muazzam değil mi? Biz de seninle mutluluğunu paylaşıyoruz.
Çok sağ olun, teşekkürler.